Yine olsa yine aynı tercihleri yapacağım bir geçmişim var hayat açısından elhamdülillah.
Elhamdülillah. Çok güzel.
Ben Avrupa'ya gidildiğini bile bilmiyordum. <laughs> Yani benim gözümde direkt olimpiyatlardan dolayı kaynaklanan bir Afrika var.
Ha. Hep Afrika.
<laughs> Hani
Abo.
<laughs>
bir yere gideceksem o kadar enteresan olsun ki ülkemden ayrıldığımı hissedeyim dedim.
İşte vallahi.
La havle ve la kuvvet.
Böyle bir niyet ettim.
Abi böyle dua mı olur? Gözünüzü seveyim.
Gittiniz oraya.
Üniversite öğrencisi olarak 2014'te Burkina'ya gitmiş oldum. Biz görüştüğümüz zaman evlilik niyetini aldığımızda ailelerimize biz birbirimizi söylemeden ailelerimiz bizi birbirimize söyledi.
Bu arada düğününüz Afrika'da oldu.
Evet, yemekhanede yaptık. <laughs> Erkek okulu yemekhanesinde Burkina'da. Abiler gelmişti Burkina'ya. Kurbandı galiba yanlış hatırlamıyorsam. O zaman da biz şeyiz, böyle misafirlere hazırlık yapmamız lazım. İhtiyaç var ve biz daha yeni gittik Burkina'ya. Hiç kimseyi bilmiyoruz, yemekhaneyi bilmiyoruz. 17 yaşındayım ve böyle 300 tane falan içli köfte var. Onları kızartıyoruz biz bir yerde. Köfte kızartıyoruz. Bir tane abi içeri girdi. Bizi gördü, ağlamaya başladı. Siz burada ne yapıyorsunuz? Abi içli köfte kızartıyoruz. <laughs> Ama nasıl yani?
Ya ağlanacak bir durum yok yani.
Evet, çok duygulandı böyle.
Allah Allah.
Özlediğim şeyler var Burkina'da. Mesela sokak barbeküleri, o alçılı kağıdın üzerindeki o et ızgaralar.
Hah, bak tam tersi işte, anladım. Evet.
Ha, Burkina'yı özlüyor abla
Onu
Tam
yani.
aynen.
Afrikalı <laughs>
Aynen.
Tabii.
olmuş ya.
Geçiyoruz işte, polisler, 3 tane polis bir adamı orada jopluyor. İşte şurada lastik yakmışlar falan. Hani onun içinden geçiyoruz ve sınır kapandı. Gece yani sabaha kadar 7-8 saat sınırda beklemek zorunda kaldık. Yine kızlarla 4-5 kişiyiz. Limandan elde edemeyeceğim bir tecrübeyi yaşadım. Hiçbir şeyde izleyip alamayacağım teorik bilgileri yaşadığın için
Evet. Yani iki tane hayat var abi.
Abi
Böyle ilginç şeyler
evet, çok
bak
yaşamak lazım.
eğlenceli bence.
<laughs>
bir daha imanım tazeleniyor. Bu dava Allah davası abi. Bu normal değil abi yani.
<laughs> Eninde sonunda şöyle geriye dönüp baktığınızda gençliğim nasıl geçti, ne yaptım, ne için uğraştım, bu ömrü ne için verdim ve bence taşın altına elimizi koymalıyız.
Evet. Evet.
O işte yani.
Yani evet, bu durulacak bir şey değil çünkü
Yani durmak yok.
Bir yere takılıp kalmamak lazım yani.
ben dururum, ben dururum, sen durursun, başkası geçer gider, devam eder onunla yani.
Evet.
Hizmet böyle bir şey. Hatta ben arkadaşlara diyorum, tamam gidip yaşamayın ama mümkünse kurbanlarda, ziyaretlerde, bayramlarda mutlaka bir fırsatını bulun ve bir Afrika'ya uğrayın.
Evet. Bir Afrika'ya uğrayın.
Hani bir ülkesine gidin, bayram şölen yani, balonlar götürüyoruz, bonbonlar götürüyoruz, dedeler sıraya giriyor ya, amcalar balon bekliyor mesela. Hani.